Gece oldu. Bir iki kere gece oldu. son çekildi. Rabbim ki kitabı dini ondan sonra aklıma gelmiyor. Kaldı böyle iki kere hayatımda görmediğim şeyler oldu. Allah'ım yaşamak güzel. Ama hazırda olmak çok kötü adı. Herkese ders olur inşallah biz Yaşatır Bize de dahil. Gerçekten kafamızı sıyrıda kaldırmamamız lazım. Şöyle bakıyorum. Yani cumadan cumaya namaz giden bir insan. Allah abi konuşmayın. Sözü şeyler güzelsin. Kendime geleyim beş vakit namazıma da başlayacağım. İnşallah, inşallah abi. Yok başlayacağım abi. Yani beş vakit ben aldığı on beş dakika. Ya öyle. Dün orada ben anladım ki sen sorulara bile cevap veremiyorsun abi. Yani soru işte ölüm bir anda geliyor bak. Ya. Bir anda. Soruları bilemedim. Yani, yani, aklıma gelmiyor daha doğrusu. Üç. Dördüncü aklıma gelmiyor. Sormadılar mı? Yani üç tamam. Bildim Rabbim. Dedim Allah Celle Celaluhu. Kim sordu biliyor musun? Görüyor musun kimi sordu sorduğunu? <laughs> Şöyle acayip, acayip bir şey mi be Rabbim ki Dedim Allah Celle Celaluhu Peygamberin Hz. Muhammed Mustafa dinin, İslam öbürü sorduk sonra... çok hareket etme hareket etme bu kolun hareket ettirdikçe hiç yapıyor bak Hadi. yok bizim değil